Merhabalar Fidangör TV takipçileri. Şu anda Ordu, Altınordu sahildeyiz. Bir seçim anketimiz olacak. Vatandaşlardan seçim hakkında görüşlerini alacağız. Sizlere iyi seyirler dilerim. Abicim merhaba. Yerel seçimleri soruyoruz.
Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Yerel seçimleri soruyoruz. Bir yanda Enver Yılmaz, bir yanda Hilmi Güler. Sizler kimi destekleyeceksiniz acaba?
Hilmi Güler.
Hilmi Güler'i de.
Evet.
Abicim merhaba. Yerel seçimleri soruyoruz. Hilmi Güler var şu anda aday. Enver Yılmaz var. Sizler kimi destekleyeceksiniz acaba?
Benim destekleyeceğim adam, açık açık söyleyeceksen Türkiye'nin geldiği yollara bir bakar mısın şöyle? Nereden nereye gidiyor? Ben tek onu söyleyeceğim. Türkiye'de Enver Yılmaz. Enver Yılmaz ne yaptı bana? Yumruğu bu milletin sırtına vurdu. Bu milleti depti. Gitti İstanbul'da havalimanına patron oldu.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim merhabalar. Yerel seçimleri soruyoruz. Hilmi Güler mi, Enver Yılmaz mı? Kimi destekliyoruz? Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Yerel seçimleri soruyoruz. Hilmi Güler'i mi destekleyeceğiz, Enver Yılmaz'ı mı?
Hilmi Güler'i desteklemeyeceğiz, Enver Yılmaz'ı destekleyeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi günler. Abicim sizleri dinleyelim. Hilmi Güler mi, Enver Yılmaz mı?
Enver Yılmaz.
Enver Yılmaz destekliyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ablacığım size soralım. Yerel seçimleri soruyoruz. Anket yapıyoruz. Hilmi Güler'i mi destekleyeceğiz, Enver Yılmaz?
Desteklemiyorum çünkü hiçbirinde de memnun kalmadık zamanında.
Çok teşekkürler. İyi günler dileriz. Merhabalar. Yerel seçimleri soruyoruz. Ordu Büyükşehir Belediyesi için iki aday açıklandı şu anda. Hilmi Güler ve Enver Yılmaz.
Hilmi Güler'i desteklerim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Sizler Enver Yılmaz var şu an belli. Hilmi Güler var.
Ben Hilmi Güler.
Hilmi Güler. Siz
Emeklinin durumunu düzeltsinler. Biz kararsızız.
Sizlerin görüşleriniz nedir?
Biz değişimden yanayız. Devamlı aynı çorba yenmiyor kardeşim.
Sizler acaba?
Gelecek olan kişi bundan daha iyisini yapacaksa bu zamana da görmedik. Bundan sonra göreceğimizi de tahmin etmiyorum.
O zaman mevcut belediye başkanından devam mı diyoruz?
Vatandaşı da tarımı da göze alsınlar.
Belediye ile ilgili bir şikayetim yok ama ekonomi...
Ekonomi evet. Vatandaşın durumu.
Tamam. Yine de Hilmi Güler mi?
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Abi merhaba. Yerel seçimleri soruyoruz.
Enver Yılmaz direkt ben.
Enver Yılmaz. Çok teşekkür ederim. Ablacığım merhaba. Yerel seçimleri soruyoruz. Kimi destekleyeceğiz acaba?
Kimi? Vallahi şu an o içimde benim kimi destekleyeceğim.
Şu an iki tane aday var. Enver Yılmaz, Hilmi Güler. Sizin gönlünüz hangisine daha yakın?
Hilmi Güler yine.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yerel seçimleri soruyoruz. Enver Yılmaz aday şu anda. Hilmi Güler. Kimi destekleyeceğiz acaba?
Şu anki mevcut yönetimden memnun muyuz? Memnun gibiyim şahsen.
Büyükşehir'de Hilmi Güler'le devam. Altınordu'da değişim veya bulunduğunuz nereliydiniz?
Çatalpınar.
Çatalpınar'da bir değişim talebiniz var anladığım kadarıyla. Çok teşekkür ederim. Yerel seçimleri soruyoruz. İki tane aday var. Kimi destekleyeceksiniz?
Ya şimdi biz ne desek boş, partiliyiz biz de. O bakımdan destekleyeceğimiz parti belli.
Hangi parti?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Sizler kimi destekliyorsunuz?
Ben sağ partiye oy veriyorum. Sol vermem.
Peki şu anda iki tane sağ parti diyebiliriz. İyi Parti daha önce belediye başkanlığı yapmış Enver. AK Parti'ye mevcut
Aynen AK Parti.
Hilmi Güler'den devam diyorsunuz.
Evet, devam.
AK Parti, AK Parti.
Sizler acaba?
İyi Parti.
İyi Parti, Enver Yılmaz destekleyeceksiniz sizler. Çok sağ olun. Ablacığım merhabalar. Yerel seçimleri soruyoruz. Kimden yana kullanacağız oyumuzu?
Karar vermedim daha şimdi.
Benim için tek söz hangisi hayırlıysa o kazansın, gelsin başımıza.
Tabii öyle de şimdi anket yapıyoruz. Bir isim alalım sizlerden de.
Abi şimdi Enver Yılmaz'ın da çok iyiliğini gördük. Sonraki gelenler de çalışıyor yani. Şimdi onları da hepten unutmak gerekmiyor. Bana kalırsa ben oyumu hazır belediye başkanına atarım yani.
Tamam. Sizin oyunuzu Hilmi Güler'den yana yazıyoruz.
Bu kadar Evet.
Yerel seçimleri soruyoruz. İyi Parti'nin adayı Enver Yılmaz, AK Parti'nin adayı Hilmi Güler. Sizler kimi destekleyeceksiniz acaba?
Şu an düşünmüyorum.
Kararsız mıyız?
Kararsızım.
Tamamdır. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Abi merhaba, iyi günler. Yerel seçimleri soruyoruz. İyi Parti'nin adayı Enver Yılmaz, AK Parti'nin adayı Hilmi Güler. Kimi destekleyeceksiniz acaba sizler?
Vallahi daha şu an böyle değil daha. Kim destekleyeceğiz? Hepsini destekleyeceğiz.
Şu an diğer adayları da görelim bakalım diyorsunuz.
Evet, diğerine görelim bakalım. Kararımızı veririz.
Tamamdır. Çok sağ olun. İyi günler dileriz. Sizlere soralım abi. İyi Parti'nin adayı Enver Yılmaz, AK Parti'nin adayı Hilmi Güler. Sizler kimi destekleyeceksiniz acaba?
Valla ben bu zamana kadar hep AK Parti'yi destekledim. Yine desteklemeye devam edeceğiz.
AK Parti Hilmi Güler'le devam diyorsun.
Aynen doğru.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. İyi günler. Çok sağ olun. Abi sizlere soralım. Yerel seçimleri soruyoruz. İyi Parti'nin adayı Enver Yılmaz oldu. AK Parti'nin de mevcut oldu. Mevcut belediye başkanı Hilmi Güler AK Parti'den de. Sizler kimi destekliyorsunuz?
Ben de ben şey yapıyorum. Ben de şimdi Ben de alıyorum.
Ağzını tut. Hilmi Güler'e mi?
Evet.
Tamam.
Ben bir türkü çalacağım arkadaş.
Türkü dur. Ben tutayım, sen çal türkünü. Tamam ama ağzına tut mikrofon, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Türkünü
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa. Ordunun dereleri aksa yukarı aksa. Oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm demedim. Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmedim aman.
Tebrik ediyorum seni. Ağzına sağlık, ağzına yüreğine sağlık. Çok sağ ol. Abi yerel seçimleri soruyoruz. İyi Parti adayını Enver Yılmaz olarak açıkladı.
Enver Yılmaz abi, sıkıntımız yok. Enver Yılmaz dürüst, efendi, çalışkan, ordu için kendini feda eden bir insan. Enver Yılmaz hayatımda oy atmadım ama ilk defa oy atacağım.
Daha önce kime kullanıyorduk?
Daha önceden ben MHP'liyim, ben ülkücüyüm, ben yalana gerek yok. Ama oy kullanmıyordum çoğu dönemlerde. Yani geçen dönemde sen sorarsan İdris Naim Şahin'e kullandım. Dürüst adama ben her zaman oy kullanırım. Ben de bir sağ görüşlü bir insanım. Ama baktığın zaman her şey burada menfaat dönmüş.
Sizlerin görüşlerini alalım abi. Abi sizleri de dinleyelim. Evet.
Kardeş ben Hilmi Güler'e atacağım. Atmıyorum Enver'e.
Niye Hilmi Güler'e atıyorsun?
Ya Sen git Enver at, ben Hilmi Güler'e atacağım kardeşim.
bir dakika. Hilmi Güler'e sen ne atman amacı ne?
Ben onu seviyorum.
Niye seviyorsun?
Seviyorum.
Hani hırsızla mı seviyorsun?
Ben hırsızlığını görmedim.
Yok, Abi görmeden değil, belli ya.
görmeden kimseyi suçlayamam.
Hizmet yapan adam hırsız değildir. Hizmet yapmayan adam hizmet yapan adam da sıkıntı olmaz.
istediğini görürsün, ben görmek
Hizmet yapmayan adam da sıkıntı olur.
Kardeşim ben ona veriyorum. tamam Mı?
Olay bu.
Var mı başka?
Abi
Hizmet yaptı mı Enver Yılmaz?
Yaptı.
Ha, güzel yaptı ama ayrılmayacaktı.
Yaptı. Ayrılmadı mı? Bak niye ayrıldı bak söyleyeyim. O zaman ben onu da anlatayım sana o zaman niye ayrıldı?
Ayrılmayacaktı.
Şimdi bu adam iki dönem milletvekili yaptı mı?
Bak yine gelse yine vereceğiz.
Tamam dinle.
Yine oy vereceğiz.
İki dönem milletvekili yaptı mı?
Yaptı.
Yaptı.
Ayrılmayacak.
Ondan sonra belediye başkanlığı yaptı mı?
Yaptı.
O zaman niye almadın da şimdi kalıyorsun? Abi niye İYİ Parti değil? İYİ Parti'de bir sağcı. Sağcı iyi bir siyasetçi. Meral Akşener iyi bir siyasetçi.
Hilmi Güler'e Hilmi Güler'e devam etmesi lazım, tamam mı?
Meral Akşener iyi bir siyasetçi.
Enver Yılmaz Hilmi Güler'e devam etmesi lazımdı yine.
Yok. Ordu Paris olacak.
Biz Hilmi Başkanı yine yapacak kardeşim. Hadi
tamam. Çok sağ olun, iyi günler. Yerel seçimler gündemimizde İYİ Parti adayını Enver Yılmaz olarak açıkladı. Büyükşehir Belediye Başkanı ile devam kararı alan bir AK Parti var. Siz kimi destekleyeceksiniz acaba?
Vallahi ben Cumhuriyet Halk Partiliyim, üyesiyim. Elbette partimi destekleyeceğim de. Yalnız hangi parti olursa olsun her yeri beton yapıyorlar güzel kardeşim. Yani bu beton işinden vazgeçsinler artık. Biraz da çocuklara oynayacak yeşil alanlar, top sahaları, işte otoparklar falan. Bakıyoruz bu toprak olan her yer beton, her yer beton, yani bu kadar olmaz yani. Bu beton işinden vazgeçsin. Kim olursa olsun belediye başkanı. Benim bunlardan isteğim budur.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. İyi akşamlar. İyi günler. Gündemimiz yerel seçim. Seçim yaklaşıyor. İYİ Parti adayını eski belediye başkanı Enver Yılmaz olarak belirledi. AK Parti mevcut belediye başkanı ile devam dedi. Sizlerin görüşlerini alalım konuyla ilgili.
AK Partisi belediye başkanı şu anda Hilmi Güler alır zaten. Hiç kimi koysa reis alır.
Büyükşehir'de peki oyunuzu siz kimden yana kullanacaksınız?
Ben Hilmi Bey'e atarım.
Hilmi Bey'e atacağız. Sizden alalım Yavuz Bey.
Büyükşehir'de Hilmi Bey'i destekliyoruz. Hilmi Bey eksikleri var ama güzel şeyler yapmaya devam ediyor. Altınordu Belediyesi'nde de Uğur abinin dediği gibi bağımsız belediye başkan adayı Yavuz Kurt.
Size de şimdiden hayırlı olsun. İnşallah seçim istediğiniz gibi geçer Yavuz Bey.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sizlerden alalım görüşlerinizi. Buyurun.
Evet, Büyükşehir'de benim adayım Nezir Altınbaş. Nezir'i destekliyorum, Büyükşehir adayım. Altınordu'da da bağımsız adayımız Yavuz Kurt.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Sizin görüşlerinizi alalım abi.
Benim görüşümde Büyükşehir'de Enver Bey'i düşünüyorum. Doğrusu bu.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Tekrar sizlere de hayırlı olsun efendim. Çok sağ olun.